Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin bir yerkenliyim şimdi. Ben senin limanında fırtınalardan geldim. Sen de dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç ama hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında. Sürsün, sürsün. Hiç yumma gözlerini. Işığın eksilmesin. Gündüzüm, aydınlığım. İpek böceğim benim. Güz bahçemde açılmış. O son çiçeğim benim. Yorgun kalbim. Seninle Elem nedir bilmesin ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini o sakin o yalansız o kuytu gözlerini o sakin o yalansız o kuytu gözlerini ayırma gözlerimden ayırma